Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle akşam yemeği için hazırladıklarımı paylaşmak istedim. Menümde fırın bezelye, biber kızartması, pirinç pilavı ve de yemek sonrası çayın yanına çilekli tart pastam var. Şimdi buyurun mutfağa geçelim. Önce 2 su bardağı pirincimi 1 yemek kaşığı tuz atıp üzerine kaynar su dökerek yarım saat beklemesi için kenara alıyorum. Pirinçlerim beklerken dip prizden çıkardığım biberleri 2-3 yemek kaşığı sıvı yağda kızartmaya başlıyorum. Biraz yumuşayan biberlerime yazın hazırladığım menemenlik domates sosundan ekleyip biberlerle birlikte biraz kavurup ocaktan alıyorum. Ve hemen bezelyemin hazırlığına başlıyorum. 1 kilogram iç bezelye için ince doğradığım bir tane havuç, bir kapya biberi, bir yeşil biberi, 4 parçaya böldüğüm soğanı, soyduğum 4-5 tane minik patatesi, tuz, karabiber, kırmızı biberi, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ karıştırma kabımın içinde harmanlıyorum. Fırın poşetimi tepsimin içine alıp karıştırdığım malzemelerimi içine dolduruyorum. Üzerine bir dolu yemek kaşığı salçayı 2 su bardağı su ile çırparak döküyorum. Fırın torbamın ağzını kendi bantı ile sıkıca sararak 1-2 sallayıp tepsime yerleştirdikten sonra bir kürdan yardımıyla poşetin üstünden 4-5 tane delik açıp 200 derecede ısınmış fırınıma atarak 35-40 dakika pişireceğim arkadaşlar. Bezelyeler pişerken sıcak ve tuzlu suda beklettiğim pirinçleri iyice yıkayıp suyunu süzüyorum. Pilav tencereme 2 yemek kaşığı tereyağı ile 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı dolusu da arpa şehriye katıp yağı ve şehriyeleri yakmadan kavuruyorum. Kavrulan şehriyelerin üzerine yıkayıp süzdüğüm pirinçleri ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edip şehriyelerle beraber 2-3 dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Pirinçler hafif şeffaflaşınca 2 su bardağı sıcak suyunu da ekleyip çok kısık ateşte pirinçler suyunu çekene kadar pişiriyorum. Arkadaşlar, pirinçleri kaynar ve tuzlu suda yarım saat beklettiğim için suyunu ölçü olarak birebir, yani bir bardak pirince bir bardak su olarak kullanıyorum. Pirinçler suyunu çekince ocağımızı kapatıp pilavımızı bir karıştırarak ağzı kapalı olarak dinlenmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişti. Bezelyemiz halen fırında iken gece çayımızın yanına pastamızı da unutmayalım. Ve hemen malzeme listemdeki 2 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağı iyice karıştırıp Üzerine 2 çay bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyayı ilave ederek karıştırıyor, katı yağla iyice yağladığım tart kalıbıma döküyorum. 175 derecedeki fırınıma 10-12 dakika pişirmek için gönderiyorum. Kek pişerken muhallebimizi hazırlıyorum. 2,5 su bardağı süte, 1 çay bardağı şeker, 1 tepeleme yemek kaşığı nişasta, 1 tepeleme yemek kaşığı un ve 1 yumurta sarısını ilave edip karıştırarak pişiriyorum. Pişmiş ve oda sıcaklığına gelmiş muhallebiye 1 yemek kaşığı dolusu labne peynirini ve 1 paket vanilya şekerini ekleyip mikser veya blenderdan çekerek tart kalıbından çıkardığım ve 1 çay bardağı süt ile ıslattığım kekimin ortasına döküp üzerini düzledikten sonra süsleyerek buzdolabında 2-3 saat dinlenmeye alıyorum. Ben pastayı hazırlarken bezelye pişti, pilavımız da hazır. Kızarmış biberler sunum tabağında, çayın yanına hazırladığım pasta da dinlenmede. Geriye yemek saatini beklemek kaldı arkadaşlar. Biraz uzun süreli bir video olsa da benim için keyifliydi. Dilerim siz de aynı keyfi almışsınızdır. Bereketi ve muhabbeti bol olan sofralarınız olsun diyorum. Afiyetle.